Adana Demirspor mu tek taraftar olduğun kulüp yoksa Beşiktaş, Fenerbahçe var mı orada?
Yok. Tek taraftarı olduğum kulüp Demirspor.
Adana Demirspor.
Bizi çok üzse de Demirspor. Geçmişte de çok üzdü. Şu anda da üzüyor.
Ama ben buna çok saygı duyuyorum yani.
Bazen böyle <laughs>
Ad- Adanalısın, orada büyümüşsün, onun maçlarına gitmişsin. Tabii ki onu tut.
Tabii tabii.
Bir de yanında Galatasaray var falan diye yapıyorlar ya.
Ya şimdi yıllarca bunu savunduk. Ama şimdi böyle yavaş yavaş kanımıza ve aklımıza şey giriyor.
Evet. Geç kal. <laughs> Evet tabii.
Şimdi futbol izlemeyi seviyorsun. Bakıyorsun İngiltere Ligi'nde, işte Almanya Ligi'nde, Fransa Ligi'nde bir şeyde insanlar maçlara gidiyor, eğleniyor, güzel bir sosyalleşme, deşarj oluyor falan.
Hı, doğru.
Sevdiği tuttuğu bir takım var. Ya İstanbul'da işte beş senedir burada yaşıyorum. Ya buradaki takımlardan birine mi yönelsek falan diye ara ara.
Hangisine sıcaksın? Gel seni Beşiktaşlı yapalım.
Asla asla şu an isim vermem. Bu, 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 bu büyük uçurum. Beşiktaş severim. Ama büyük uçurum.
<laughs>
Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon diye bir şey diyemem. Çünkü kendimi engellemeye çalıştığım bir dönemdeyim.
Doğru. Şu anda yakla.
Böyle uzaktan bakıyorum nereye gitsem diye.
<laughs>
Ama yine içimdeki ses bir yere gitme, saçmalama, sen burada mutlusun diyor.
Hı. Hı hı.
Ama bir yandan da insan futbolun içinde olmak istiyor. O tribünden arkadaşlarınla maç öncesi bir yerde buluşmak, stada yürümek, bu ritüeller, çıkışta yemek yemek.
Doğru tabii. İşte gel Beşiktaş. Çarşı çok güzel. Come to the Beşiktaş.
<laughs>
<laughs>